Aha şimdi başlıyor bak.
Hmm.
Elçin görüyor burada. Dumanı hissediyor, koşuyor. Çocuğu alıyor. Ateş birden parlamaya başlıyor. Bak bak dumana bak. Çocuğu Cengiz'e bırakıyor, size koşuyor. Haber etmek için. Bak nasıl alev görüyor, birden nasıl yükseldi ha. Şey yap demek ki ya, bu nedir o? Plastik mi onlar hep?
Elyaf abi bunlar.
Elyaf hepsi yandı.
Pazar günü Mersin Kızkalesi'nde e, kamera ve alarm montajı için bir villaya gitmiştik. E, eşim ve yanında çalışan arkadaşı bodrum katta montaj yapıyorlardı. Oğlum aracın içerisinde uyuyordu. Ben de aracın yakınında onu bekliyordum uyanmasını. Sonra biz villa sahibiyle orada konuşurken arabaya baktığımda böyle bir parlama gördüm. Arabaya doğru yöneldim. Ateşi görünce hızlandım zaten. Hemen kapıyı açmamla birlikte o alevler olduğu gibi dışarı çıktı. Hemen oğlumu kurtardım oradan. Villa sahibine teslim ettim ki eşime haber vereyim, yardım etsin bize diye. Ama tabii büyük bir yerde matkapla çalıştığı için de beni duyması zor oldu. Yani yaklaşık bir dakika sonra falan matkap durduğunda anca beni duyabildi. Tabii geldiklerinde artık her şey için çok geçti ama çok şükür oğlumuzu kurtarabildik. Ee, o şu an sağ, çok şükür hiçbir şey yok. Ee, hani bazen diyorlar ya hani o anı anlatmak mümkün değil, yaşamak lazım. Hani Evet, yaşandı bazı şeyler ama hani insan aklında olan şeyi o an düşünemiyormuş. Mesela biz alarm işi yapıyoruz. Hep müşterilerimize şunu anlatıyoruz. Alarmdaki keypad'de e, üç ile altıya bastığında itfaiye desteği alabiliyoruz olduğumuz konuma. Mesela o benim aklıma gelmedi. O an tuş takımı yanımdaydı. Hemen kapının yan tarafındaydı. Onu o an düşünemedim mesela. Diğer araçta yangın tüpü var. Mesela o aklımıza hiç gelmedi. En son eşim aracı söndürdükten sonra yangın tüpü yok mu? Onu düşünebildik. Yani o an sadece düşündüğüm tek şey aslında oğlum. Hani o iyi olsun, başka bir şey değil zaten. Onu kurtardıktan sonra zaten mücadele başladı ama hiçbir şey düşünemiyorsunuz. Sadece ciddi derecede bir korku, endişe var. Hani e, patlıyor bir yandan da camlar. Ne olacağını bilmiyorsunuz. Kötü bir durum yani, Allah kimseye yaşatmasın. Yani aracın yanında onun uyanmasını bekliyordum zaten. Ee, sürekli de aracı takip ediyordum gerçi ama insanın aklına gelmiyormuş. Yakınında bile olmuş olsa bu tarz bir olayı yaşayacağını düşünemiyormuş.
Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla.